Bir de geriden alalım. Gel abi, gel abi. Feridun abi.
Ben dedim sen çalışın buraya diye. Evet.
Ramazan hocam.
Gel abi. Gel sen de gel.
Dediğimiz okullarda, ilkokul, ortaokul ve liselerde okul kolluk görevlileri görevlendirdik. Sürekli okul idaresiyle iletişim halinde olan ve okuldaki genel asayiş durumunu kontrol etmek amacıyla okul çevrelerindeki genel güvenliği sağlamak için okul yönetimiyle iletişim halinde sürekli 24 saat görüşen görevlilerimiz var. Haftada bir ziyaretlerini de gerçekleştirerek öğrencilerimizin evlerinden çıkışından okuldan tekrar eve dönüşüne kadar olan güzergahta gerek servis güvenliği, gerek işte sokaktaki güvenlikleri ve okul çevresindeki güvenliklerini personelimizle birlikte sağlamaya çalışıyoruz.
Diğer illere göre Sinop nasıl?
Şöyle, okullar bölgesine göre her ilin farklı uygulaması var. Sinop ilinde genelde okullar aynı bölgede olduğu için bizim orada sabit ekibimiz var. Okullar bölgesi haricindeki diğer okullar civarında da yine irtibat görevlilerimiz var. Tüm okullarda, ülke genelindeki tüm okullarda bu tedbirler alındı. Ve Sinop'ta da aynı ölçüde.
Okul sayısına göre, öğrenci sayısına göre ve yoğunluğa göre, trafik yoğunluğuna göre, bölgesine göre gerekli tedbirler alınmış durumda. Velilerimiz eğitim öğretim döneminde huzurlu bir şekilde, güvenli bir şekilde çocuklarının eğitim güvenliklerini sağladığı konusunda emin olabilirler. Görevimizin başındayız. Mutlu Sinop, huzurlu Sinop için güvenli bir şekilde, güvenli sokaklar anlayışımızla, mottomuzla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sürücülere bir söyleyecekleriniz var mı? Sürücülere.
Sürücülere özellikle okullar civarında ve yaya geçişinde olduğu yerlerde gerek yer işaretlemeye, gerek levhalara karşı duyarlı olmaları gerektiğini söylemek istiyorum. Hız sınırlarına uymalarını söylüyorum. Emniyet kemerlerini takmalarını söylüyorum. Özellikle veliler çocuklarını okula götürüp getirirken arka koltukta oturtmalarını ve mutlaka emniyet kemerini taktırmalarını tavsiye ederim.
Sana soracağım. Hazır ol. Hazır ol, size soracağım. Hazırsınız değil mi? Size soracağım.
Teşekkür ederim.
Bugün ders yaptık. Sonra ders bedendi. Üçüncü, dördüncü ders indik. Şimdi öğle arasında yemek yemeye gideceğiz.
Şu an ne yapıyorlar burada?
Şu an işte
Bilen var mı ne yapıldığını?
ben önce
Evet.
Abi şu anda burada arabalar hiç bizi beklemiyor. Yolda geçerken burada sıkışıklık oluyor diye biz öğrenciler için buraya düzgün bir yaya geçidi yapılıyor. Yapılması gerekiyordu zaten. İyi ki de yapılmış. Hiç yaya geçidi yoktu. Arabalar sürekli hiçbir kuralı dinlemiyordu. Bize çarpacak gibi oluyorlardı. Biz karşıdan karşıya geçemiyorduk. Çok zor oluyordu.
Yayaların daha önemli olduğunu gösteriyorlar. Abi
Evet, delikanlı sen gel bakayım şöyle. Evet, evet. Evet.
bence yapılması doğru. Çünkü arabalar bizi beklemiyor. Okula geç kalıyoruz.
Teşekkürler.
Burada öncelikle bizim için bir yaya yapıldı. Arabalar bizi görsün diye okula rahat geçebilelim diye bize bir yaya yapıldı. Bence evet, yaya yolu.
Yaya yolu.
Bence güzel bir fikir olmuş.
Yani kırmızı çizgi var orada. O ne iş yapıyor?
Abi ben görmüyordum.
Kırmızı çizginin ne olduğunu ben söyleyeyim mi?
Ben buradan geçiyordum ama ben burada olduğunu bile bilmiyordum yaya geçidini.
Kırmızı çizgini söyleyeyim mi?
İyi ki yapıldı. Güvendeyiz.
Kırmızı çizginin önemi yani insanların ve çocukların dikkatini çeksin, yaya geçidinden geçsin, arabalarda dursun diye bence.
Onlar aşağıda bak. Burası da var boyanacak.
Bugün burada Emniyet Müdürlüğümüzün öncülüğünde çocuklarımızın bir defa trafik bilincini arttırmaya çalışıyoruz. Önceliğin yayanın olduğunu ki uzun zamandır İçişleri Bakanlığımızın, Milli Eğitim Bakanlığımızın beraber yürüttükleri projelerin bir parçası bu aslında. Önceliğin yayanın olduğunun, hayatın çok kıymetli olduğunun bilincini anlatmaya çalışıyoruz ve bunu davranışa dönüştürmeye çalışıyoruz. İşte burada bugün yaptığımız bu çalışma aslında tüm bu çalışmaların bir parçası. Ben bu anlamda hem Emniyet Müdürümüze, çalışanlarına, belediyemize destek olduğu için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir faaliyet oldu diye düşünüyorum.